Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet dostlar, erken bir saatte bu videoyu çekiyorum ama saat dokuz veya on gibi yayında olacak salı günü. Ee, işten yeni döndüm, yani saat dört gibi döndüm. Bu saatleri çekeyim ki dedim, ee, fazla aksamasın, çekilişimizi hemen açıklayalım diye. Hemen şuraya gönderi linkini yapıştırıyorum dostlar. Serdar abiyle biliyorsunuz çekiliş yapmaya devam ediyoruz. Ve şu anda dört yüz doksan sekiz tane yorum var. İleri dedim abi. İleri dediğimde PES Türkiye çekilişi dedik. Kazanan sayısı bir olacak. Yedek sayısını da bir yapıyorum dostlar. Bilginiz olsun. Her kullanıcıyı bir kez sayıyorum. Şimdi kazanan çıkınca arkadaşlar bana iki gün içinde Instagram'dan ulaşmazsa yedek talihliye geçecek. Yedek talihli de ulaşmazsa çekilişi ya tekrarlayacağız ya da bir şeyler yapacağız. Bu arada yedek çıkanlar oluyor dostlar, bana sürekli Instagram'dan yazıyorsunuz. Abi ulaştı mı, abi ulaştı mı diye. İki gün sonra ulaşmazsa ben zaten topluluktan paylaşacağım. Buradan ileri diyorum abi. Ufak bir hazırlık yapıyoruz diyor. Evet, katılımcıları gör diyorum abi. Buradan e, PES Türkiye, yani Serdar abi ve beni saymayacağız zaten. Bak Hasan Sevinç, Hakan Güç, Cihangir Bulut, Eray Köse otuz yedi, Murat Güngör. Bak Short T V kazanamayacak mesela. İnşallah bana çıkar demiş. Belki başka bir yorum yazsaydı, yani kendi Instagram adresini yazsaydı o zaman olurdu. Bu arada Instagram hesabı yazan arkadaşlar, Eray Köse otuz yedi diyor mesela. Böyle bir Instagram adresi açmaya çalışıp yazanlar da oluyor. Abi yan hesaptan yazdım diyenler de oluyor. Ben buna inanırım arkadaşım. Burada ne yazıyorsa ben ona ulaşırım ya da o bana ulaşır. Şuradan aşağı doğru kaydırıyorum tekrar. Kapat dedim ve çekilişi başlat diyorum. İnşallah hak eden birisine çıkar. Bana çıkmaz diye üzülmeyin dostlar. Çekilişlerimiz devam edecek. Hemen baktığımızda Enes Özcan arkadaşımız kazandı. Esra, Esra Z iki bin yirmi okuyamadım da. İki gün içerisinde bana ulaşmazsa, yani bakın bugün salı, yarın çarşamba, öbür gün perşembe. Bana ulaşmazsa ben toplulukta tekrar paylaşacağım. Mehmet Ali Çolak bana ulaşsın diyor. Yani alt Ali Alttire Çolak bana ulaşsın diye. Bunu geçerli sayıyorum. Burada geçerli sayıyorum dostlar. Kazanan arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bana çıkmadı diye üzülmeyin. Çekilişlerimiz devam edecek. Hedefimiz üç bin abone dostlar. İnşallah bu üç bin aboneyi de devireceğiz sizlerin sayesinde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.